Hey selam, Valorant otuz bir oyuncu deneyine hoş geldin. Bu deneyde otuz bir tane farklı oyuncuya nerelisin diye soracağız. Aldığımız cevapların ortalamasını çıkararak en çok nereli olduğunu bulacağız. Abone olduğunuza göre videoya geçelim. Jet, sana bir soru sorabilir miyim?
Yok amına koyayım yok. Siktir git.
Jet, nerelisin?
Rizeli.
Tamam, teşekkür ederim. Sana bir şey sorabilir miyim? Nerelisin?
Antalya.
Nerelisin?
Aşkım şimdi benim dedem full Selanik göçmeni, Yunan. Annem Sivas.
Tamam, teşekkür ederim. Sana bir şey sorabilir miyim?
E, sorabilirsin, sor.
Nerelisin?
Tekirdağlıyım ben. Sen?
Tamam, teşekkür ederim. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Nerelisin?
Ankara.
Evet, bu şekilde çok yavaş oluyor. Bence biraz hızlandırma zamanı geldi. Kanka nerelisin?
Kastamonluyum.
Nerelisin?
Trakya.
Nerelisin?
Burdur.
Nerelisin?
Kahramanmaraş.
Nerelisin?
Kayseriliyim.
Şimdiye kadar on arkadaşımızın nereli olduğunu öğrendik. Hemen bir inceleyelim bakalım. Buraya kadar olan analizlerin sonucunda üç Trakyalı, bir Rizeli, bir Ankaralı, bir Kastamonulu, bir Kayserili olarak dağılmış durumda.
Hakkari.
Nerelisin?
Kayseri.
Kanye West, karını bir daha öyle cıbıldak paylaşma. Karın tam benlik çıtır.